Merhaba, ben Çiğdem. Güneş Hanım'ın danışanıyım. Güneş Hanım'la 3-4 sene önce regresyon seansları yaptık. Onun kendi çalışması olan Gelecek Yaşam, yani Future Life çalışmasından bahsetmek istiyorum sizlere. Gelecek yaşam seansında o dönemler zor süreçler geçiriyordum. Olmasını istediğim ama bir türlü hayatıma geçiremediğim şeyler vardı. Onlar için Güneş Hanım bana çok destek oldu. Buradan tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum ona. Enerjisi gerçekten çok güzel. Çok naif bir insandır kendisi. Onunla çalışma fırsatı bulursanız çok ama çok memnun kalacağınıza eminim. Ben geçirdiğim zor süreçlerde gelecek yaşam seansında, seansa girmeden önce daha doğrusu benim yapmak istediğim şeyler vardı. Oturduğum şehirden başka bir şehre taşınmak istiyordum ve o taşınacağım şehirde bir iş yeri açmak istiyordum. Ama hiç böyle olası mümkün değildi o dönemlerde. Seanstayken yani taşımak istediğim şehir belliydi. Her şeyi gerçekten çok canlı gördüm. Çok ama çok hoşuma gitti. Her şey çok gerçek gibiydi yani. Ve bu çalışma yaptıktan sonra inanamadım gördüklerime. Çok kısa bir süre sonra, yani 15 gün sonra falan gerçekten hemen evi taşıyamadım. Çünkü evin satılması gerekiyordu. Henüz daha müşteri yoktu. Başka o şehre gittim ve orada önce iş yerimi, ofisimi tuttum. Gerçekten gördüğüm yerde, gördüğüm binada ve gördüğüm kattaki ofisi tuttum. Biliyorum bunu izleyince çoğunuz buna inanamayacaksınız ama gerçek, gerçekten gerçek yani. Bana inanabilirsiniz. Ondan sonra o 15 gün sonra falan ben ofisimi tutmuş oldum yani. Tam da gördüğüm şekilde dekore ettim. Hayalim gerçek olmuştu ve ben şoklardaydım. Yani 15 gün içinde nasıl böyle bir şeyin gerçekleştiğine ben kendim bile inanamıyordum.
Arkasından bir 3 ay sonra evimi satmayı başardım. Güneş Hanım bana seanstayken sormuştu. O sene 2016 idi. 2016 bitene kadar evinize taşınacak mısınız Çiğdem Hanım demişti. Seans esnasındaydım. Yani 15 gün içinde nasıl böyle bir şeyin gerçekleştiğine ben kendim bile inanamıyordum. Arkasından bir 3 ay sonra evimi satmayı başardım. Güneş Hanım bana seanstayken sormuştu. O sene 2016 idi. 2016 bitene kadar evinize taşınacak mısınız Çiğdem Hanım demişti seans esnasında. Ben de evet 2017 olmadan evimi taşıyorum demiştim. Ve ben gerçekten 2016 Aralık ayında evimi sattım ve bir hafta sonra <laughs> almak istediğim evi gerçekten yine seansta gördüğüm o caddede, o mahallede, o apartmanda <laughs> ve o istediğim kattaki evi aldım. Aynı bütün odaları, odaların şekli, güney cephesi, balkonu tam da seansta gördüğüm gibiydi. Bu ikinci büyük mutluluğum oldu. Hayatımın dönüm noktasıydı aslında bunlar. Çünkü ben kolay kolay yer değiştirebilen, şehir değiştirebilen bir insan değilim. Biraz sabitim. Bunların hepsi 2016 31 Aralık'a kadar gerçekleşti. Yani biz seans yaptığımızda Ağustos, 2016 Ağustos'tu. Ve 2016 Aralık'a kadar bunların hepsi gerçek oldu. Şu anda istediğim yerde yaşıyorum ve istediğim yerde ofisim var. Bunlardan dolayı çok ama çok istediğim yerde yaşıyorum ve istediğim yerde ofisim var. Bunlardan dolayı çok ama çok mutluyum. Şükürler olsun ve Güneş Hanım'a sonsuz teşekkür ediyorum. Çalışmayı düşünürseniz çok doğru bir adres ve çok doğru bir insan. Hepinize ısrarla tavsiye ederim. Kendisi kalbi güzel, yüzü güzel, çok naif, çok cici bir insandır. Buradan da sevgilerimi gönderiyorum. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.